Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlerle Daydream Forgotten Sorrow oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun e, dün çıktı arkadaşlar. Ben de e, dün neyin hani böyle video dışında biraz oynadım falan. Hani devam et falan da ben şimdi yeniden başlayacağım. O yüzden arkadaşlar e, ben yani ayar olarak yani düşükte oynuyorum. bin dokuz yüz yirmi bin seksende oynuyorum. Yani bu arada arkadaşlar hani bu oyunda yani yine elli kırk veya işte otuz civarında bir F P S alıyorum işte. Neyse şimdiden iyi seyirler diyorum ve oyunumuza geçelim. <clears throat> Tabii ki de eminiz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yukarıda ay var. Yan tarafta da ağaçlar falan var. Burada bir kelebek uçuyor. Arkadaşlar bu oyunun e, ben demosunu oynamıştım ama yani demosunun videosunu çekmedim çünkü full versiyonu çıksın diye bekledim. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Hani bazı oyunların versiyonları çıkınca e, bekle, ben bekliyorum genelde de. Bu arada bir oyunun da e, demosu çıkmış ama onun videosunu çekebilir miyiz bilmiyorum ama o ne öyle lan, kocaman bir el geliyor. Tövbe yarabbi, evladım gelme, nereye geliyorsun? O ne lan? Ne oluyor oğlum? Kaç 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 kaç, geliyorum geliyorum. Evladım koca el geliyor, korkmayın korkmayın. Kaçmamız gerek. Amanin. Evet oyun şu an bize shift'e basıyor. Koşmamız gerek arkadaşlar. Eyvah. El geliyor lan, kocaman el geliyor. <gasps> Lan düşüyordum az kalsın. Allah kahretmesin. Anam zıpla. Anam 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 anam. Gele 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 gele. Geldi lan, geldi geldi, Allah belanı. Geldi lan, kapıyı aç lan. Kapıyı ört lan, kapıyı ört kapıyı. Anam anam kapıyı ört. La örtsene kapıyı, ne yapıyorsun? Örtsene şunu. Heh sonunda be. Oh be arkadaşlar, o neydi öyle ya, tövbe yarabbim. Kocaman bir el bizi bayağı bir kovaladı yani. Neyse. Burası nereye gidiyor? Ha, yukarı gideceğiz. Bak bizim ayıcık yukarı gidiyor. Bu, bu ayıcığın ismi ne acaba? Onu da bilmiyorum ama neyse. Garip garip fotoğraflar var ve bu ne? Eyvahlar olsun. Vah vah vah.
Arkadaşlar şimdi şunu bir alalım. Lan nereye attın? Allah kahretsin. <laughs> Ya arkadaş şunu alacaksın evladım. Nereye attın ya? Ee, işime zor ha. Şunu bir çağıralım da buraya gelsin. Ayıcık Bey buraya gelir misiniz? Ee, orada kaldı. O zaman ben de zıplarım buraya. Şunu bir al bakayım. Evladım şunu alacaksın. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Oho! Ayıcık Bey sana buraya gel diyor, sen takıldın. Abicim şunu alsana şuraya. Allah için ya. Ha? Evladım şunu alsana ya, ne yapıyor? Ha, yukarı at. Hay Allah'ım ya, olacak şey mi ya? Zıpla bakayım. Heh. Burada şu oyunun biraz sesi açalım arkadaşlar. Çünkü sesi biraz kıstık gibi ama. Şöyle geri diyelim. Heh, tamam. Oyunun sesi sonra niye gelmiyor falan demeyin. Allah aşağı düştü. <clears throat> What? Ee, tutmak için fareye basılı tut diyor. Lan bu ne? Lan çekilsene oğlum. Oğlum parmak kadar boyu var. Türlü türlü huyu var demişler ya. Arkadaş bu ne? Lan çekilsene, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşım çekilsene. Ya arkadaş. Ya şunu şunu al şuraya. <laughs> Kazını seveyim. Ya abiciğim. Çekil şuradan ya. Evladım bak koyamadım. Senin yüzünden koyamadım. Şunu geriye çek bakayım. Çekemiyorum da. Evladım bir gel bakayım sen buraya. Abi öyle atılır mı Allah için ya? Şunu geriye çek bakayım. Geriye çek. Ayıcık Bey sen bir gelir misin? Ya onu tutmayacaksın. Şunu atacaksın. He. Şükür ya. Ya arkadaş bu niye gitmiyor? Ya ben çıkıyorum ya. Hayret ya, nasıl bir yer bura? Tövbe tövbe. Nasıl bir yer bura? Nasıl bir yer arkadaşım? Bu arada arkadaşlar demodan e, demodan hani hatırladığım kadarıyla biliyorum neyin ne olduğunu. Eyvah eyvah düşüyorduk. Çünkü demo demosunu ben oynamıştım bu oyunun. Oradan biliyorum. Şu ayıcığın ismi ne arkadaşlar ya? Bilen var mı aranızda? Ya ben aşağı düştüm. O nasıl oldu lan? Ne oluyor? Abi karakter aşağı düştü. Ne oluyor lan karaktere? Tövbe tövbe. Onun lan şapka var.
Karakterin de, karakter de gözlüklü bir karakter ha. Allah! O neydi lan? Yaylı bir sistemin yerine düştük. Amanin, bu ne lan? Aa, demoda şey vardı değil mi? Şu çadırdan e, bir şey alacaktı, bize verecekti onu. Bu ayıcık arkadaşımız bize bir şey verecek. Aa, şunu al bakalım. Şimdi bunu bir demodan gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bunu alıyoruz, buraya atıyoruz. Sonra bu fişi alıp şuraya takıyoruz. Ve düt düt ötüyor. Hey ayıcık bey, sen de git trene bin. Yoksa biz ilerleyemeyeceğiz. Aha, ayıcık trenle geliyor. Çuf çuf geliyor. Evet. Allah beni ezdin evladım, olmuyor böyle. Evet, nereye gideceğiz? Düşeceğiz. Aşağı düşeceksin yavrucuğum. Nereye gidiyorsun? Aşağı düşeceksin. Lü. Şunu bir it bakalım. İt it it. Heh. Şurada bir yol aç bakalım. Allah, ben aşağı düştüm. Lan Allah seni. Ya evladım, olmaz böyle ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Olmaz ki. Evladım şu rayı tekrar ver. Rayı ver, rayı. Heh, ver bakayım rayı. Aşağı düştüm, olacak şey mi ya? Tüh. Neyse. Şuna bir fişi tak bakalım. Tamam. Ayıcık Bey, trene biner misiniz rica etsem? Olmuyor böyle yani. Şimdi şu trenle bir çıksın bir. Bu, ben bunun arkasından geleceğim. E çünkü olmuyor böyle ya. Yani ben yönümü görbe, görebilmek için, ben önümü görebilmek için bunu yapmam lazım. Çocuğum şunu bir itsene ya, ne yapıyorsun ya? Çocuğum ne tarafa? Düt düt, tren aşağı gitti. İt bakalım kapıyı. Ha tamam. Ee, şimdi şuradan demodan gördüğüm kadarıyla arkadaşlar oradan biliyorum. Yani şimdi demeyin nereden biliyorsun falan, oraya gideceğini falan. Videosunu falan da izlemediğim için. Abi şunu at şuraya ya, Allah için, bu ne? Nereye gidiyorsun ayıcık? Kafayı yemiş gibi kafanı şey etmişsin, gidiyorsun oraya. Olacak şey mi ya? Şimdi şunu at bakalım oraya aşağı. He, tutun bakalım. Ha, tamam.
Evet. Şuradan ilerleyelim bakalım. Allah. Ana. Buradan. Ana, orada birisi var lan. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kim var orada? Oğlum bu kim lan? Arkadaşlar sizce bu kim? Orada birisi bak, baksana orada biri duruyor. Oğlum biri hareket ediyor lan. Aa, şişeyi aldı gitti ya. Gördünüz mü? Şişeyi aldı gitti. Allah senin gitmeye, kayboldu gitti lan şişeyi alıp. Neyse. Lan ne yapıyorsun karakter? <laughs> Abicim ne yapıyorsun sen? Gözünü sevdiğim. Şuradan da zıpla bakayım. Şöyle git. Anam aşağı düşürdük. Tüh. Şey aşağı düştü lan. Tüh. Neyse. Şunu bir itele bakalım. Şuradan çık bakalım. Ha gene geldik buralara ya. Buraları hiç sevmedim yerler arkadaş. Bu ne böyle? Dın dın dırı dırı dın. Allah. O ses ne lan? Garip garip sesler geliyor. Anam. Hayır. Allah. Lan ezildi, altında kaldım arkadaş. Abi altında kaldım. Arkadaşlar şeyin altında kaldık. Olacak şey mi ya? Amanin. Allah. Aman az daha düşüyordum. Allah. Ya ben niye zıpıldadım ya arkadaş, gene öldüm. Ya ama olmaz ki böyle arkadaş. Yani görmedim ki, merdiven varmış, görmedim. Abicim zıplamamız lazım. Allah. Şurada merdiven var, aman aman düşme evladım. Hayır hayır, yapma yapma, merdiven merdiven, ne olur öldün mü? Öldü öldü. Öldü. Abicim şurada merdiven var, dur sen aşağı atlıyorsun kendini. Olmaz böyle arkadaşlar. Yani geçmemiz lazım buraya. Olmuyor böyle. Allahu Ekber. Eee, birazdan aşağı atlarsın kardeşim. Birazdan aşağı atlarsın değil mi? Ha? Güzelce. Güzelce ağzım. <laughs> Ne aşağı doğru atlayıp yine ölürsün değil mi? Ha? Allah senin iyisine mi? Ey Allah'ım ya, ben niye böyle oldum arkadaşlar, bu ne ya? Ne yapacaktım, ne yapacağımı unuttuydum. Aa, tepede bir şey var. Bir dakika, tepeye çıkmamız lazım. Çık bakalım tepeye doğru. Hop. Şunu şöyle itele bakayım. Aa, burada bir şey var. Abi şunu bir itelesen diyorum. Aman biz düşmeyelim de. Çevir bakalım. Heh, harikasın be. Şimdi aşağı doğru inelim.
Haydarinna. Bu arada arkadaşlar e, bu oyunun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben bir ilk bakış falan yapıyorum. Oyun güzele benziyor çünkü arkadaşlar. Aha. Şimdi ilerliyoruz bakalım. Allah! O ne lan? Yine el geldi ya. Abi! Lan! Hayır! Lan! Allah belanı vermeyi. Abi! Lütfen! Lütfen kaçmam lazım. Allah! Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor. Lan ayıcık nereye gitti? Ayıcıya bak sen. Lan ayıcık nereye gittin Allah seni. Amanin ben buraya nasıl çıkacaktım? Aha. Ha, şurayı çekeceğiz. Öncelikle kafamıza düşecek şimdi. Allah seni. Ya ayıcık gel buraya. İlk başta biz seni bir fırlatalım da sonra sen kalıyorsun orada, olmuyor yani. He, hadi bakalım. Aman düşme ha. Aman diyeyim, gözünü seveyim. Olmuyor böyle. Ula biz nereye geldik böyle? Garip garip yerlere geldik. Bu ne? What? Hayda. Ee ben karşıya nasıl geçecektim ya? Şurada bir delik var bak. Bu bu delik arkadaşlar kesinlikle bu parmak olan parmak kadar boyu olan arkadaşı buraya sığayabilir, değil mi? Şimdi kaldıralım bakalım bunu. Şöyle bir bunu buraya salalım. Hadi bakalım git oraya. Hmm, şimdi biz ne yapacağız? Aa bir dakika arkadaşlar, bak şöyle bir şey var ama ben zıplı. He, bunu be o karşıda da bir tane var. Bir dakika, onu buraya salarsak o da şimdi onu saldığımız halde ha, aman hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Eyvah. Amanin düşme. Oh, sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir zorlandık diye düşündüm. Ee, şimdi bu ayıcıyı buraya salalım. Bu bunu çevirsin. Ben de bir şuradan bir geçeyim şöyle bir. Şunu al bakalım. Şuradan geç diyecektim evladım, ne yapıyorsun ya? Karakter de öyle bir gidiyor ki. Arkadaşım şunu şuraya takacaksın bak. Heh. Şimdi çevir bakalım. Tamamdır. Aha bir şeyler açılıyor.
Buranın içine gireceğiz belli. Ee, şimdi nereye geldik? Aha, burası nere lan? He. <clears throat> Bu ne lan? Şurada ne var lan böyle? Oğlum o ne lan? O ne lan? Oğlum alttan bir şey geçiyor. O ses ne? Tövbe bismillah. Oğlum o ne lan? Koskoca Allah cam kırılıyordu oğlum. Abo, o neydi öyle? Evladım bunu ben çekmem gerekiyor. Senin de orayı zıplayıp bir şekilde kitlemen gerekiyor. Bilgin olsun yani. Ayıcık Bey lütfen. Bak. Seni buraya yönlendiriyorum. Çek orayı bak hadi. Heh, tamam işte bu. Evet gel bakalım Ayıcık Bey. Ya bu ayıcığın ismi ne arkadaş ya? Ya buna bir isim kurmak lazım arkadaşlar. Amanin. O değil de ben düşeceğim ya. Ayıcık Bey geliyor mu lan? Ha. Düşeceğim ha şimdi. Gel bakalım buraya. Şimdi seni şuraya bir zıplattıralım, ondan sonra gidelim oraya. Hoppa. Allah lan di düşüyordu ayıcık, gördünüz mü? <laughs> Aman ben düşmeyeyim de. Allah düşmeyeyim aman. Aman aman. Aman aman. Hop. Bu ne lan? Aha bir bulmaca daha arkadaşlar. Şimdi. Aa bu niye buraya bakıyor? Bir dakika. Al bakalım. Hoppa ve gitti. <laughs> Ya arkadaş o öyle değil ki. Ya ben şu gayet anladım da şunu alacağız. Bak şunu iteceğiz galiba. Şunu it bakalım. Tamam. Yani galiba bunu da alıp böyle ee, yukarı doğru hop. Abi adam kafayı çarptı ya. <laughs> Ya yemin ederim boyu, boyu da o kadar küçük de yani. Evladım şunu alsana ya. Ne yapıyor ya? <laughs> Nereye? <laughs> Ya karakter şunu şuraya atsana ne olur, gözünü seveyim yapma ya. Ya şunu şuraya atacaksın. Heh, aferin. İşte böyle. Evladım şunu bir dakika. <laughs> İndir şunu. Heh. Onu oraya yönlendir abicim, yoksa bu gitmez. Bakar öyle. Hadi evladım hadi hadi. Şunu aşağı indir hadi. Heh. Aferin işte böyle. <laughs> Ya arkadaş olacak şey mi ya? Nereye atıyoruz biz, belli mi ya? Şimdi bunu da yanlış yere atma da. Heh, aferin. Şimdi şunu al bakayım. Bunu da buraya hop. Çok kolay. Lan girsene içeri, ne yapıyorsun? <laughs> Ay Allah'ım ya. Şimdi kapıyı açması için bekleyeceğiz. Olacak şey değil ya. Lan şişe varmış ha. Bu nasıl merdiven lan? Ona öyle bir çıkıyoruz ki çok garip. Evet, yukarı doğru tırmanıyoruz arkadaşlar. Lan çıksana karakter, ne yapıyor? Evet, ara sahneye girdi galiba. Bayağı bir tepeye tırmandık arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere bayağı bir yere gidiyor oyun. Evet, birbirlerine bakıyorlar. Aa, bize e, o deniz fenerini gösteriyor. What? O zaman biz T deniz fenerine kadar gideceğiz arkadaşlar. Allah, düşmeyelim. Abo, aman aman. Allah, aşağı düşmeyeyim de. Şunu bir aşağı doğru yuvarla bakayım. Evladım, ben buradan nasıl zıplamıştım arkadaşlar bilmiyorum ama. Aa, şurada merdiven var, Allah'ım ya, merdiven vardı, ben niye atlayamıyorum diyorum ya. Şöyle şöyle bir eğil bakalım C T R L ile. Ee, şimdi ne olacak? Nereye gidiyor şimdi? Aha. Hmm, burada bir garip bir şeyler var arkadaşlar. Yani bildiğin ee, şuradan şöyle bir atlamamız gerek ama. Aha, eyvah. Gel bakalım buraya küçüğüm. Hadi bakalım. Şuraya seni zıplatalım oraya. Hop. Şimdi sen oradan bir bize bir kolu çevir bakalım. Kol, kol, kol. Evladım kol. Boya bak. Eyvahlar olsun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bizim e, şöyle bir şey yapmamız lazım. Şimdi tekrardan bu beni itmesi lazım o tarafa. Heh. Şimdi ben bu kutuyu alacağım. Bunun içine atacağım. O da, ayıcık bizi tekrardan e, şey yapacak. Tekrardan geri getirecek buraya. Evet, tekrardan oraya kolu çekmesine izin veriyoruz ve tamam. Çekil bakalım ayıcık bey. Ama ilk başta bir ayıcığı yukarı atsaydık. Ha yok, ayıcık zaten çıktı yukarı. Ha iyi, güzel. Lan nereye gidiyorsun karakter? Lan ayıcık zıplıyor, biz zıplayamıyoruz ya. Olacak iş mi ya? Hey Allah'ım ya, olacak şey mi ya?
Evladım Allah. Amanin aşağı düştük lan, bu ne? Arkadaşım bu ne? Ya arkadaş. En iyisi bir shift'e basıver. Ya zıplayacağın yere var ya arkadaşlar, bu ne ya? Bu ne lan? Evet, yok. Amanin sakın düşme. Abi nereye zıplıyor bu arkadaşlar? Bu ne? Ya ben bir şey diyeyim arkadaşlar. Video dışındayken geçiyorum. Her bölüm burada geçiyorum ama videodayken kalıyorum. Nedense kalıyorum. Allah belamı verdi. Bölümü geçemiyorum, bölümü. Bu karakter zıplamazsa ben geçemem. Vallahi ya. Ayıcık zıpladı gitti. Biz kör kaldık. Abicim Allah için ya ne olur. Allah düşüyordun düşüyordun. <laughs> Ne yapıyorsun evladım? Kalksana ya. Ay Allah. Eee zıplasa. Abi ipe ne oldu arkadaşlar? Allah belamı verme. Yok abi yok. Ben videodayken geçeyim buraya. Ben inat ettim abi, yok. <laughs> Yoksa olmaz mı? Allah'ım yarabbim aşağı düşeceğim var ya. Allah'ım yarabbim. Allah seni. Kalksana evladım, ne yapıyor? Allah'ım yarabbim. Abi ya çıldıracağım. Yok arkadaşlar video bak şimdi kesin geçerim. Video dışında kesin geçerim. Bak şimdi izleyin. Ya arkadaşlar gördünüz mü? İpe sarkarak nasıl geçtim gördünüz mü? Ya işte. Olacak şey mi ya? Lan şunu bırak ayıcığı ya. Şunu alacaksın, şuraya koyacağız. Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar orayı nasıl geçtim derseniz ip, orada karşıda ipe tutunarak bir, bir ileri bir geri bir ileri derken oraya zıplayacaksınız. Yoksa olmuyor. Haberiniz olsun yani. Ben niye o ayıcıyı oraya attım? Ya oyun sen yapacağın iş arkadaşlar, ben ayıcı oraya attım, ben kaldım burada ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah'ım ya abi yapma, gözünü sevdiğim, çık şuradan Allah için. Oyun takıldı ya, oyun takıldı gitti abi, bu ne? Ya hep benim arkadaşlar hep bu şanslar beni bulur. Beni bulur. Ondan sonra oyun laga girer, geçemezsin der buraya, asla der. Bu ne ya? Şunu tekrar başlat, olmuyor böyle. Abi kalk ya, kalk şunu trene bağla, merdivenden çık gitsen ya, yeter ya. Kimseyi bir yere yolladım da yok, atmıyorum da, bana ne ya? Bana ne arkadaşım, bana ne? Seni oraya buraya atmıyorum artık, yeter ya, bu ne ya? Bana ne ya? Sen ne işime yarıyorsun ya? Böyle bir ayıcık olabilir mi ya?
Abicim seni illa karşıya mı atmak zorundayız ya, of ya. Lan ben bu kadar görmedim. Bu ne? La evladım şunu aşağı atacağım şunu. Heh. Hayret ya. Heh, bir de tutunamasaydın kardeş. He, bir de tutunamasaydık daha iyiydi değil mi? Ne? Allah'ım ya Rabbim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu ne ya? Gözünü sevdiğim. Biz te nerelere geldik böyle? Bu ne lan? Oy oy. Video boyunca bölümü geçmek için uğraştık ya. Olacak iş değil. What? Burası nere böyle? Bura nere lan böyle? Tövbe tövbe, nelere geldik? Nerelere geldik biz böyle? Hay binni. Burası nere lan? Abi delik var orada. Oğlum o deliğe girme. Lan arkadaşlar gördünüz mü, deliğe girdi. Eee biz ne yapacağız şimdi? Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar ama. Bu ne lan? Valla şu anda ne yapacağım bilmiyorum ama. Şuradan tutunabiliyor mu bu karakter? Yok, tutunamıyor ama ee, benim aklıma şöyle bir fikir geldi ama. Biz girebiliyoruz değil mi? Yok. Çıkamıyoruz da. Ee, karakter buraya çıkmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama burada garip bir şeyler dönüyor. Galiba şurada bir merdiven var. Ee, merdivene çıkacağız gibi geliyor. Hani merdivenli bir olay var burada. Ama ne? Dur bakalım. Aman. Karakter yine aşağı düştü ama neyse. Ulan arkadaşım bu ne böyle? <laughs> Yemin ediyorum var ya, bu ne böyle arkadaşım? Görmüyorum ki nereye. Abi görmüyorum ki nereye yani. Nereye nereye görmüyorum. Ya görmüyorum görmüyorum, nereye çıkacağım? Evladım şuraya çık çıkacağına yaptığın işe bak ya. Şimdi bu ne? Şimdi bir de buradan aşağı düş. Hadi ya da bir aşağı düş buradan. <laughs> Değil mi? Ee, şimdi karşıya doğru zıplayacağız galiba da. Yani benim aklıma e, hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar ama şu yukarıya nasıl çıkacağız? Valla şu ayna var karşıda ama. Şimdi ben bunu e, yukarı çıkarsam nasıl olur bilmiyorum ki arkadaşlar. Ben anlamadım. Acaba bunu aşağı mı atacağız, ne yapacağız anlamadım mı? Ya bunu ağırlık olsun diye iteceğiz mi?
Ha, bu yukarı çıkmamız için ama bilmiyorum. Çok kötü. Ya karşıya zıplamamız için olabilir mi arkadaşlar? Oo. Vay anam vay. Karşıya zıplayamazsın değil mi? O da bir sıkıntı ya. Ee, buradan da nereye zıplayacağız? Abi zıplayamazsın, ölürsün. Aa, kalk. Ben demiştim ölürsün diye ama neyse. Arkadaşlar e, bugünlük de e, bir videonun da sonuna gelelim. Çünkü burası bayağı bir karışık olduğu için e, yine böyle bu tarz videolar çekeceğim yine. Buna devam edeceğiz inşallah. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.